Selamlar MDBEN severler. Dostlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Her ne kadar hani bugüne kadar belki shorts videoları atıyor olsam da birkaç zamandır. Yani bugün önemli bir seri, daha doğrusu seri değil. Aslında bir yenilik. Yani şimdi seri dediğim zaman ne diyeceksin ki işte bunu daha sonra da at. Abi izlenmiyor ki bazıları hani, ama izlenmiyor diye de şey diye bakmıyorum, hani kötü niyetle bakmıyorum. Çünkü hani izlenmiyorsa izlenmiyordur ama atarım ben yine. Hani yeter ki ben yaptım diyebileyim. Neyse, DC Universe Online oynuyorum şu anda gördüğünüz üzere. Ve bu oyunda galiba yeni bir güncelleme gelmiş. Ve ben bunu 1-2 gün önce baktım. İndirdiğimde dün falan mı neydi işte baktım 1-2 gün önce. Ve o güncellemenin ne olduğunu tam olarak incelemedim. Ama dedim ki hani ben bu videoyu yapayım. Videoyu yapmazsam şimdi ayıp olur ve hatta işte ne bileyim. Hani bugüne kadar hepsini yapmışım birçok şey. Hani yapmadığım bir şey kalmasın dedim yeni olan. O yüzden hani bunu da dile getireyim dedim. Bu yüzden hani videonun hani konseptini neyse işte ona geçelim durumuna. O zaman öyle yapalım. Şimdi benim ana karakterim 427 CR'de yıllar boyu sürekli kullandığım bir hesap. İkinci karakterim 394 CR'de. Dördüncü karakterim 372 CR'de. Şimdi belki birçoğunuz diyecek işte bunu nasıl yaptı, bunu ne kadar zamanla uğraştı falan filan. Sanki bunu hani uğraşma sürecim bayağı uzun. Yani oyunun ilk çıktığı seneden itibaren her şeyi bildiğin uğraşıyordum. Ama yavaş yavaş. Niye? Senesi 2011 mi? Öyle bir şey olması lazım. Neyse. Bu oyunu 2011-2013 yıllarından beri bayağı o kadar eskiden beridir oynarım dediğim gibi. Hani sürekli şey yapıyordum. Nasıl diyeyim? Değişiyordum sürekli bir şeyleri. Ve hani test ederken ya da atıyorum işte hangi karakter hangi özelliklerle hangi şekilde daha iyi oluyor falan böyle test yaparak sürekli kontrol ediyordum. Ve gadget yeteneğini ben normalde işte hero olarak oynuyordum karakter stilini. Yani hero dediğin iyi olan taraf oluyor. Villain da işte kötü taraf oluyor. Şimdi bunun hero kısmını Superman üzerine oynuyordum. Çünkü Superman oynadığımda bu şey oluyor. Diğer taraftaki neydi bakayım? Bir dakika göstereyim hatta. Şimdi burada normalde şey var. Mentor olarak Batman var.
Ondan sonra işte Wonder Woman var ve Superman var. Şimdi birçoğu diyor ki işte Superman diyor niye seçtin? Normalde ben Batman'i severim. Batman en çok sevdiğim şeylerden birisi hatta. Ama DC evreninde Batman'i seviyor olsam da Batman'in görevleri çok sıkıcı olduğunu söyleyenler vardı yıllardır. Ve ben de ana karakterimi bundan dolayı benden önceki oynayan ya da işte benim birkaç böyle sevdiğim bir tarz bir şey vardı. Bundan dolayı Superman'i seçtim. Normalde DC'de gerçekten en çok sevdiğim şey Batman'dir. Yani aksini iddia etmem. Asla ve asla değiştirmem de bunu aslında. Neyse. Batman'i neden seçmedim? Çünkü sıkıcı görevleri. Yani karakteri seviyorum. Yetenek gücü olsun. Ne bileyim işte zekiliği falan filan. Her türlü zeka seviyesi falan. Yani bin bir çeşit şeyi var, sebebi var. Belki sevdiğim. Neyse bundan dolayı da sıkıcı görevlerinden dolayı Superman'i seçtim. Yani bir dönem arkadaşımla oynarken işte bana dedi ki Batman'i seçme, Batman'i seviyor olabilirsin falan ama hani Batman çok zor değil ama sıkıcı görevleri var falan tarzı bir şey diyordu. O yüzden Superman'i seçtim işte. Wonder Woman'ın da hani Wonder Woman'ı da sevdiğim bir karakter ama onu da hani denemedim değil. Yani birçoğunu denedim aslında belki hero olanlarının. Ama Wonder Woman'ın görevleri hani hatırlamıyorum. Yani yaptım. Evet çok kez yaptım ama mentor olarak verdiği şeyleri falan görmediğim için hani bir şey diyemem. Ve karakterimi gadget olarak ilk oynamaya başladığım seneden itibaren bayağı bildiğin 10 senedir, 12 senedir neyse artık bunun başlangıç süresi o günden beri oynuyorum. Ben bunu Brawling olarak, Gadget Brawling olarak açtım. Super Speed o zamanların hatta en iyisi falandı. Ve hala da öyle kalmasını istiyorum o yüzden. Sadece ben bu gadget yeteneğini controller olarak oynuyordum. DPS'e çevirdim bir zaman sonra. Çünkü controller aşırı zor. Aşırı sıkıcı gelebiliyor insanlara bir yerden sonra. Ben de hani çok uzun süre oynayınca artık dedim ki hani biraz farklılık olsun. Biraz değiştireyim dedim karakterin gücünü. Gadget'ı şey yapmıştım o yüzden hani DPS'e çevirmiş. Neyse gelelim ana kısma, ana güncelleme kısmına. Şimdi bu iki diğer karakterimi daha sonra girip bakarız. Ama şu an ana karakterimin içindeki güncellemeleri falan kontrol edelim. Ondan sonra diğerlerine de göz atarız diyorum. O zaman güncelleme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, güncellemenin kısmına geçtik. Şimdi F1'e basıyorum. F1'de Open Welcome Page diyor. Yani diyor ki işte günlük patch notları falan tarzı bir şey. Başka ne olacak ki zaten yani. Neyse günlük şey görevlerine tıklayalım. Bunları dün mü ne işte baktım ama almadım. Dediğim gibi sadece bir iki bir şey kontrol ettim ne varmış diye de videoyu yapana kadar almadım bir şey.
Sonra burada Bat Metal CR420 diyor. Şimdi ben bunu 420 CR olarak alsam bu diğer karakterlerimi işliyor muydu? Sanırsam işliyor ama ben yine de bunu bu karakterde almak istiyorum. O da şeyle işliyordur büyük ihtimalle, zaten hani stil üzerinden işliyordur. Varsa stilleri, çünkü gibi bir özellikleri normalde zaten işlemez. Yani özelliklerini işlemesi için o diğer karakterlerden alman lazım. Yani aynı itemleri falan. Ha, veriyorsa onlardan da alırız. Sorun da değil yani de. Yine de bir göz attık işte buradan. Şimdi buradan controller olmayanlarını alacağız aslında. Gadget controller rolünü oynuyorum falan ama normalde. Ama DPS'ten yönelik aldığım için, yani DPS üzerine yönlendirdiğim için karakteri controller'ı diye seçemem o yüzden. Bundan dolayı da bunu 420'lik gear olarak normalinden damage olarak seçeceğiz o yüzden. Buna tıkladık. Şimdi buradan da ne seçeceğiz? Utility belt seçersem bir anlamı yok. Yani normalde anlamı var. Ama daha iyi, daha güzel şeylerden birini seçsek daha iyi. Ha, burada şöyle bir şey var. Brawling olarak seçtiğimiz süreçte o Brawling'in hangisi daha iyi onu bilmemiz lazım önce. Şimdi item rolüne göre Brawling'i seçersek, yani karakterin rolüne odaklı, o zaman ne yapıyoruz? Arkadaş burada bir Brawling vardı. O Brawling hangisi? Martial Arts değil. İlla ki Brawling olarak seçmek de gerekmiyor. Yani yeter ki değeri güzel olan bir şey seçelim. Çünkü hani Brawling olarak seçmesek de yani iyi bir şey seçince yarar. Ha tabi hepsi kırık seviyede. Çünkü niye? Düşük seviye. Yani çok normal değil mi? Benim seviyem yani olmuş 427. Bu bana 300'lük veriyor falan, 300 küsürlük. Hani farkı burada işte bazen. O zaman da burada ne oluyor? Stilini düşünürsen alman gerekiyor falan herhalde o zaman da. Ama stil olarak bir tek bundan mı var? Bat Metal bu var. Sonra bu var. Ayakkabı. Pantolon var. O zaman kafalık mı seçsek?
Zaten kafalık mı şey mi diye seçiyoruz diye düşünürken zaten bunlar verilmiş ki. Bunlar zaten normal zamanda da verildiği için ben niye hala seçmeye çalışıyor gibiyim ki? Zaten bunları bana oyun veriyor yani otomatik olarak. Hala ben neyi seçmekle uğraşıyordum acaba? Seçecek bir şey gibi tıklamaya çalışıyorum da. Şimdi bunun stil sistemi alınmış. Bunun Brawling'in stilini alırız. Bu trinket işime yarayacak mı? Yani işime yarar mı bilmem. Ama yani mantıklı değil bazıları aldığın zaman bile. O yüzden biliyorum bir kısmını. Yani benim işime yaramayacak şeylerin durması bir fayda sağlamayacak. Boş yere gelir gider. Şimdi bunda ne var? Orada bir market bir şey bir şey diyor. Ne bu? Are you sure that you want to permanent delete this item? Onu bilmiyorum, anlamadım şu an. Sonra bir göz atarız ona. O bazı şeyler lazım olabilir, olmayabilir. O yüzden o gibi durumlarda şey yapamam. Şimdi bu weapon değil, değil mi? Değil. Bunu bir sil. Ondan sonra bunu sil. Bunu sil. Sonra bunu da sil. Şimdi onlardan bir şey yapabiliyor muyuz? Bunlarla bir şey yapamıyoruz göründüğü üzere. O zaman burada şimdi bunun stilini aldık. Bunun stilini aldık. Şimdi bunun şeyini de aldık galiba, bir şeylerini. Şimdi stil olarak aldığımız şeyleri biliyoruz. Yani stil dışındaki bir özelliği alsak bir işe yaramayacağı için O yüzden her türlü genelde bazı şeyleri siliyoruz. Ama bunun yani durması ne onu anlamadım. Bu üzerindeki kar görünümü ne için bilmiyorum. Bir faydası mı oluyor bilmiyorum ama. This item has been marked as an important item. Do you want? Ne? Bir dakika. Çevirelim onu. Bu öğe diyor. Önemli bir item olarak işaretlendi diyor. Önemli dediğin ne acaba? Ne kadar önemli bir şey? Yani bu konuda bilgisi olan varsa bana yazsın. Bu videonun altına bir yere. Bakalım ne kadar ne önemliymiş. Şimdi Batmetal'lerini, şimdi gelelim asıl mevzuya aslında. Şimdi oyunun arayüzünde envanteri açıldığında burada böyle şeyler var. Inventory style. Sonra işte alias. Bu dostça bir şey galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ne diye geçiyor bilmiyorum. Ona da bir minik yapalım. Tam manası neydi? Müttefikler donanılmış ne? Donanımlı müttefikler falan filan. Her neyse. Ondan sonra işte trade. Bu da işte statü tarzı şeyler. Sonra journal var, görevler. Bu deeds dediği bu ne? Marketimsi bir şey. He, bu bilgilendirici bir şey. Yani saçma bir bilgilendirme işte sadece. Kapılar, bilgilendirme falan filan. İnceleme kısımları falan fişman işte. Anlayan anladı.
Burada One Do It, sonra One Duty var. Sonra işte event var, ligi var. Lige girebiliyorsun. Sonra options var ve Marketplace var. Marketplace. Şimdi buraya tıkladığında burada işte normal her zamanki gibi oyunun şeyleri var. Sonra alışveriş sistemi burada böyle her zamanki gibi 5 dolar, 10 dolar, 20, 25, 45 ve 85 dolar olmak üzere Daybreak Cash alabiliyorsun. Bunlar her zamanki basit ıvır zıvır şeyler. Aynı zamanda burada I'ya bastığında değil, ESC'ye bastığında, daha doğrusu ESC'ye basılı tuttuğunda yine böyle menüler açılıyor. Yani bunu aslında I'ya bastığında yukarıda fazlasıyla görebileceğim bir detaylandırma koymuş. Yani ESC'ye basılı tutsan da aynı, I'ya basıp alsan da aynı. Sonra Batmetal şeylerini bir deneyelim. Batmetal'i 100 için bir şey verdi de ben mi almadım? Yoksa vermedi miydi? Neyse ne, vermemiş olma ihtimali var galiba. Şimdi deneyelim bunları böyle. Güzel görünüyor. He. Sağlam. Bu arada oynayan herhangi biri varsa oyuna girsin. Ayın 14'üne kadar mı 15'ine kadar mı ne şeyleri var. Hani bu Batmetal görevlerini falan filan bunların itemlarını falan veriyor. Hani girin alın derim. Oynayan hala var ise. Güzelmiş ama he.
Time Traveler, how fares your charges?
Well, Monitor. Stronger than ever.
Impressive. Keep up the work.
Ne oluyor? He, şimdi görev kısmına gelelim. Görev kısmında 437'lik görevler var. Gotham City'deki Apokaliptik Gotham City diyor. Bunu işte monitör bilmem ne. Bu monitör görevleri falan. Antimatter falan bunlar eski zaten. Şu John Constantine'de yeni bir şey vardı galiba.
Bollocks, do I look like your mum?
Dur bakayım neymiş.
What are you going on about?
Şimdi burada diyor ki işte milestone. Kullandığım bir şey değil mi benim? Bana hangisi lazımdı? Voracious Overgrowth. Sonra Proxima. Bunlar John Constantine'den alınıyor muydu?
Phantom Stranger's a bit out of touch with reality, but he's okay. I think he predates humor, though.
Bunlar buradan değil.
Listen, you don't want to be my mate.
Ne yapacaktık o zaman?
My mates end up either worm food or worse.
Quantum Field, Paradox Enerji. Bunlardan alabileceğim şey var mı?
Bloody heroes. Bloody villains. I think Brainiac is doing us all a favor by thinning the herd.
Şimdi onlardan kaçar tane alıyorduk ama? 7 tane Quantum, diğerinden 6 tane Paradox'tan.
Phantom Stranger's a bit out of touch with reality, but he's okay.
1, 2, 3,
I think he predates humor, though.
4, 5, 6, 7. Şimdi 7 tane doğru aldım değil mi? Diğerinden 6 tane alınca 15 çarpı 6 ne yapıyor?
Bollocks! Do I look like your mum? What are you going on about?
Çok yapıyor sanki. Bakayım. Tam 90 yapıyor. Şimdi 95'imiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanırsam bitti. Ve ben bunu bir tık gereksiz mi aldım acaba? Çünkü şöyle bir şey var. Onu aldım ama kullanabileceğim şey de zaten nasıl diyeyim yani, hani görevin şeyini zaten kullanıyorum. Görev demişim. Hani item'ın zaten birkaç bir şeyi eksik mi fazla mı neyse işte onları gereksiz almışım sanki. Bu Overworld bunu nereden alınıyormuş ya? Catalyst, Shock the System, Shock to the System görevden falan geliyormuş. Şimdi bu Bob Complink bunu mu kullansam? Ben galiba bununla şu şeyi craftlayacağım.
Ama o zaman da diğer bazı şeyleri de versem sanki daha iyi gibi ama bilmiyorum ki. Bunu böyle yapsam da 160'a çıkmıyor ki. Yani hepsini koysam bile 150'ye zar zor geliyor zaten. Yani 160'ı nasıl tamamlayacağım ki? Neyse. Şu ayarlarda şey bloom efekti mi ne bir şey var mı ya? Şimdi bloom efekti tarzı bir şey var oyun menü geçişlerinde falan da. Onu nasıl yapmışlar acaba ya? Yani keşke o tarz bir şeyi yapmasalarmış diyebilirim. Neyse, görevlerden bir şey var mı ya? Yani bu görevleri yapmaya değer de şimdilik yapılabilecek bir şey mi acaba? Evet. Böyle Y'ye basınca çıkan yerdeki görevlere bir bakalım. Anniversary bunlar mı var görev olarak? Ben gelmişken şu Stabilizer görevini yapayım. Zaten tek kişilik. Orada bir şey değil. Şimdi şöyle bir şey. <clears throat> Hani ben bu görevi yapıyorum ya. Bu görev bitince galiba diğer birkaç görevi daha yapmayacağım. Çünkü çok uzadı. Yani 24 dakika falan oldu video. O yüzden hani çok fazla bekletmeyeceğim. Yani artık bu videoyu bugün mü atarım, yarın mı atarım bilmem. Ama hani bir şekilde bunu atacağım. Bu kadar yaptığıma göre. Ama tabii diğer görevleri yapmayacağım galiba. Onları da kendim yaparım. Yani kendim yaparım daha sonra belki. Çünkü o diğer görevler zaten normal bir şey yani. Onlar oyunun yeni gelen güncelleme görevleri değil galiba. Ya da aynı görevlerden mi? Neyse ne. Yani sonuç olarak çok basit şeyler yani hepsi. Şimdi Baron Von Savage.
Time is my ally, and you are wasting it.
Kes bakayım onu. Vur yani, vur. Kes derken.
Oh, you will pay for that. Feel the might of Baron von Savage. Pathetic. I've outlived far worse.
Hop, bitti. Şimdi buradan ne alıyoruz? Bunu bir alamadım. Buradan controller alıyoruz. Pardon, controller demişim, DPS alıyoruz. Okey. Görev bitti. O zaman bu değil. Buna tıklıyorum. Bunu siliyorum. Sonra cama buradan bunu basıyoruz. Bu mega kapsülü açamıyoruz. Okey. Bunu açabiliyor muyum? Hadi görev bitmiş yani bunu açıyorum. Bu hangisi? Apocalyptian Overlord Time kapsülü. Hadi hayırlısıyla güzel bir item. Ne verdi? Corrupted Amazophilus verdi. Bu ne? Collection item. Rare Aliens. Apocalyptian Overlord Belt. Tabii ki de benim gönlümden bunu almak geçse de yani bu emote collection item. O yüzden hani çok bir manası var diyemem. Bu Rare Aliens şeyini de almaya değmez. O yüzden hani buna tıklıyorum ki bir anlam olsun. O zaman ne diyoruz? Like atıyorsun. Yorum yapıyorsun. Bir de abone değilsen abone olup paylaşırsan çok çok sevinirim. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.